Bugün kutlama var, hazırlanın çocuklar. Alemlere rahmet var, bugün bir yıldız parlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. Onun doğduğu gün Kabe'deki putlar kırıldı, yıkıldı, kötülükten arındı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. Onun nuru günümüze de geldi. Onun sevgisiyle kalbimiz şenlendi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. O aleme rahmettir, bugün bize hediyedir. Salavatı çekersen rahmet bereket senindir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu selam ona gider senin dilinden.